Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağım. Bir önceki e, Baba Pirolar hesabım vardı, o silindi. Birileri şikayet etmiş büyük ihtimalle. Beni, tam bin üç yüz kupalık bir hesap. <clears throat> Daha önce oynamıştım, şimdi kanalı açayım. Neden video çekmeyeyim dedim. Evet, tam bin üç yüz kupa. İnşaatçının atölyesi destem böyle. Ee, destem şu şekil. Şunları da alalım. Hızlıca alalım şunları. Çünkü şey e, ben bu kartları kullandığım için destemde de bu kartları vuracak. Ekstra vurduğu için de şeyler verecek işte. Alalım. İsterseniz buraları geçebilirsiniz. Tabi izleyen varsa. Pek izleyen olacağını düşünmüyorum. Hoppa, silah şöyle de. Niye böyle bu kadar uzun sürüyor ki? Aşırı saçma. Bu kadar uzun niye sürüyor? Tıkla tıkla bitti gitti olsun. Tıkla bekletiyor bak. Çok da umurumda sanki Clash Royale oyuncularının. Evet, ilk maçımıza girelim sizinle birlikte. Adımı niye koydum? Adamı seviyorum o yüzden. Ama da oynuyordu. Hem de sevdiğim. Bombacı atalım. Bombacı alev topunun insan hali bildiğim. Yani biraz ona benziyor. Mini pekka tamam. Bir şey basmaya gerek yok. Şimdi bir hata çık. Neyse, keşke arkadan bahsettim. Bu hata savunmazsa zaten kuleyi verir o yüzden. Şuraya mızraklı. Güzel. İlk kuleyi aldık. Neden böyle bir şey yaptım? Çünkü bu hata savunması kuleye verecekti. Ee, orada iksir basacaktı. Ben de tersten de alacaktım. O da şimdilik öyle kalsın. Ee, şövalyenin arkasına silahşör basalım. Şövalye tanklarken silahşör arkadan güm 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 vurur. Şöyle bir bombacı ama yetişmeyecek. Olsun, öbür barbarlardan vur bombacı. Tam bir şey basmaya gerek yok barbarlara. Şimdi iksirimiz fullensin. Şuradan yapamıyoruz o hamleyi. Elimde kart kalmadığı için. Hop. Mini Pekka'ya yönelme ya. Pekka'yı tanklayalım. Tanklayamıyoruz. Önden hayvan gibi koştuğu için tanklayamıyoruz. Deli gibi koştuğu için önden tanklayamıyoruz.
Direkt üç taşa gidelim. Büyücü basalım. Saçma bir hamle oldu. Yok iyi. Tanklayalım. Saldır lan mini Pekka. Bombacı arkasına. Çok güzel. İkinci kuleyi de aldık şimdi. Ay. Nereye basacağımı bilemedim bir anlık belki. Şöyle savunuruz. Ay, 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 ay. Tank yaratıcı atalım. Ekstra bir tane uzaklaştırdı. Silahşör de bayağı tamam, büyücü oraya halleder. Niye büyücü bastı? Çünkü büyücünün dokuz seviye çok fazla seviyesi. Orayı halleder. Hiç olmazsa halleder. Başarı derken büyücümüz orayı aldı. İlk maçı aldık. Kazandık. otuz kupa. Güzel. Açalım. üç yıldız ne geliyor? bin dört yüz altı. Ödülümüz var. Ben bu ödülleri biriktireceğim. Ondan sonra kutu açılımı yapacağım. Hem buradan hem buradan kasacağım. Sonra kutu açılımı yapacağım. Öyle video da gelebilir. Beklemede kalın. Şimdi bol şans dilerim. Ay hiç emojim yok ya. Bir de elmaslarımı daha önce harcamış mıyım ne? Bayağı çünkü ben hesaba girmiyorum. Şimdi aklıma geldi şövalye. Mızraklı bunlar sonra atağa çıkacak. Çok sağlam atak. Tamam, sıkıntı değil. Ya öldürme işte o mini ay, mızraklıları. Tamam. Bombacıyı boş göndermeyelim. Ay Valkür niye bastım? Keşke mini Pekka bassaydım. Zaten Valkür de. Aa iyi ki Valkür basmışım aslında. Yoksa mini Pekka şu an boşa giderdi. Güzel. Şu an beş iksir kârdayız. Hemen tersten saldırdım. Hiç düşünmeden hemen ters bak. Hemen. Hemen şak diye saldırdım. Neden? Çünkü iksir bitti bak. Hiçbir şey yapamıyorum. Burayı savunmaya da gerek yok. Şunun arkasını silah şöyle. Salak lan bu. Vallahi salak. Diye söylüyorum. Güzel. Bir büyücüye biter bu iş. Aa. Tam büyücü bastım. Goblin kafesi bastı. Büyücü onu üç hamlede halleder ya. Ya vursun dev istediği kadar. Biz de win alalım orada. Hop. Al al kulemi al. Bak. Alev topu geldi. Bay bay geldi sana. <laughs> Maçı da kazandık. Şuradakileri de al. Yok, buradakileri alayım. Yoksa öbür ödüller de gelmiyor. Buradan geliyor diye biliyorum. O yüzden bunu da biriktireceğim. Ee, kutu açılımı videosu da gelecek. En az bir ya kaç olursam gelsin, iki bin, iki bin olursam kupa açılımı gelecek. Kutu açılımı iki bine kadar hiçbir şey harcamayacağım. <coughs> Şimdi hmm, biraz saçma bir hamle alev topu. Keşke basmasaydık alev topunu. Çok saçma oldu alev topu. Hatalarımın ben de farkına varıyorum ama ben bir robot olmadığım için hata yapmam çok normal. Adam Yahudi galiba. Şuraya. O gelene kadar kule prensesi hallediyor zaten. Şövalye boş göndermeyelim. Boş gönder. Boş ver. Okçular onu çok iyi vuruyor ya onlar. Tersten girelim. Tamam, iksiri bitmiştir yani. Bir zahmet bitsin. Evet tamam, şimdi tamamen bitti. Şu an iksiri varsa adam değilim yani. Şu an vardır da. Evet. Ben zannederim vardır. Son iksirini de harcadım. Bitti. Kazandık. Ee, mini Pekka bir tane vursun, kazandık. Kazandık. Bir de alev topu atalım. Tamam. Kazandık. Herkes bu arada çok çok, çok hızlı iksir harcadığı için. Yani hemen hızlıca iniyoruz. Alalım. Evet. Yeni maçımıza girdik. Popo Hunter. Bol şans. <laughs> Rico başlasın, tamam. Şu arkadan silahşör. Bedavayla fırsat. Hamlelerimizin aynısı. Bak bak. Boşver. Şimdi saldırmayalım. İksiri bitti az önce galiba ama. Galiba ama. Şövalye basalım. Mızrakla basalım. Bir de bombacı basalım. Çok sert bir atak çıktı. Bombacı hallet. Helalsin bombacı ama kuleye az vurduk yani. Çok bekledim gibi. Olmadık.
Megic. Boş göndermeyeceğiz tabii ki de. Çok sert atak. Çok sert bir atak çıktı. Ya boğazım kaşınıyor bir dakika. Boğazım kaşındı ya. Üf. Olmuyor. Kaşıntı hala yapıyor. Alev topu atsaydım keşke. Yatağımızı güçlendirelim. Şurada bir alev topu. İkinci kuleye geldik. Bak şuradan sallayalım. Görmüyor. Saldır saldır. Biz yenelim, sen anca saldır. Bay bay. Sana bin dört yüz yirmi kupa. Alt dört im im R N sekiz. Ne biçim isim ya. Arkadan bombacı da başladı. Mini Pekka. Mini Pekka'ya vurmasın barbarlar, o yüzden mızraklı oldum. Biraz zarardayız gibi. Büyücü bunları savunmak için değil, sonrasında önüne bir şey basacağım için bastım. Bu ne, bu küçücük canı kalmış. İki tane uzak menzil bas e, toplu alan hasara basalım ki şey olsun. Barbarlar falan basarsın. Kuleye alamadık ama alacaktık. Şunların ortasına alev topu. Kule vurmasın. Vallahi bu keşke vurdursaydık. Çok boş iki iksir harcadık. Şöyle. Bir vurdu mu indirir hala. Saldır. Saldır saldır saldır.
Bir tane vur lan. Ah. Bombacı. Biraz yakalamıştık ama hadi ölme lan. Ah. Kaç vuruyor? yüz kırk iki. Neyse, alev döndürmeye gerek yok. Şövalye. Mızrakla basalım. Alev fırsatı. Tek atıyor. Çok güzel lan. Tek atıyor lan bu. Hadi. Ah. Ah, çok iyi Valkür. Aa, yetişmedi. Nasıl bir şey ya? Saldır ya. Hak ettin sen bunu. Bas bas kart bas. İstediğin kadar. Çok güzel. Oo, üç taşı çektik zaten. Bir daha alev topu atalım. Bu kadar. <coughs> Hem yenilmiş hem de basıyor salak. Ee, evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Ya reklam ne alaka? Görüşürüz. Bay bay.